Hızlı ritmik bir müzik başlar. İstanbul'da aynı gün iki farklı dünya, bir tarafta, seçim yaklaşırken ardı ardına verilen yepyeni sözler, diğer tarafta ise, artık vaatlere karnımız tok diyenlerin isyanı. Bu çarpıcı zıtlık, hepimizin aklındaki o kadim soruyu yeniden gündeme taşıyor: siyasete ne kadar güvenebiliriz? AK Parti'nin İBB Başkan Adayı Murat Kurum, bir günde iki önemli vaatte bulundu. Önce, Erzurumlulara seslenerek, 1 Nisan'dan sonra size özel bir kültür merkezi yapacağız dedi. Hemen ardından, 2012'den beri bir bodrum katında hizmet veren bir cemevini ziyaret etti. Orada da seçim sonucu ne olursa olsun hatta seçimden önce başlayalım diyerek yeni ve modern bir cemevi inşaatı sözü verdi. Her iki konuşmasında da, söz verip unutanlardan olmayacağız vurgusu yaptı. Fakat tam bu sözler verilirken, Kadıköy'de farklı bir atmosfer vardı. Staj sigortası mağdurları, yıllardır çözülmeyen sorunları için meydanlardaydı. Pankartlarındaki slogan, tüm bu vaatlere bir cevap gibiydi. Çöz stajı, al oyumuzu. Artık hiçbir siyasi partinin seçim malzemesi olmak istemediklerini net bir dille ifade ediyorlardı. Aslında bu iki olay, madalyonun iki farklı yüzü. Siyasetçi ve seçmen arasındaki o hassas güven köprüsünü gözler önüne seriyor. Seçim atmosferi vaatleri artırırken, yıllardır biriken sorunlar da seçmenin sabrını zorluyor. Staj mağdurlarının eylemi bu biriken güvensizliğin ve hayal kırıklığının sokağa yansımasıdır. İnsanlar artık geleceğe ertelenen parlak sözler yerine, bugünü iyileştiren somut, elle tutulur adımlar görmek istiyor. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Siyasette verilen sözler, gerçekten tutulmak için mi verilir, yoksa her seçim öncesi tekrarlanan kaçınılmaz bir ritüel mi? Bu vaat döngüsü sizce bir gün kırılabilir mi? Görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Bu tür analizlerin devamı için videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.